Bu bir şemsiye kavramdır. Bugün bizim icra ettiğimiz salat, ki biz namaz diyoruz ona, bu Kur'an'daki salatın en mükemmel şeklidir. Ama salatın daha onlarca icra şekli var. Mesela Kur'an, ben söylüyorum size, yürüyerek namaz kılmaktan bahsediyor. Namaz diyorsak tırnak içinde. Salat. Nasıl kılacaksın? Fıkıh kitaplarına baktınız mı? Yürüyerek namaz, salat eden bir adamın rükû yapması söz konusu değil, secde yapması, teşehhüd yapması söz konusu değil. Nasıl yapacak bunu? Fıkıh kitapları der ki, zaruret hali varsa rükûsuz, secdesiz bu salatı yapar. Hatta iftitah tekbirine bile lüzum yok. Hatta bir noktaya gelir ki Allah'ı zihninde yaşatması, tefekkür etmesi bile salattır. Hazreti Peygamber en mükemmel şeklini göstermiş. Bunu yapamayanlar bu mükemmel şeklin içindeki herhangi birini, ikisini, üçünü yaparak da salat edebilir. Hasta, rükû yapamıyor. Nasıl yapacak salatını? Meseleyi salat diye koymak lazım.